Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün üç iki arkadaşımla e, üçlü giriyoruz. E, Yağız ve Mehmet var.
Evet arkadaşlar, ben varım.
Arka
Her videoda varım arkadaşlar. Benim sigmalık çok iyi değil mi? Karizma. <laughs>
Yağız
Karizma.
Yağız Yağız e, Yağız otuz bir kırk yedi kanalına ve Ali X elli iki otuz bir kanalına abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Arkadaşlar niye otuz bir diye sormayın yani. Biz Hataylıyız değil mi Ali?
Evet.
Yani yoksa o yani.
İkin, üçüncü klasman geldi.
Arkadaşlar üçüncü klasman geliyoruz yani.
Üçüncü klasman mı?
Hı hı.
Evet bak.
Ben beşinci klasmanım. Arka, ar, Yağız altı, Mehmet klasman kasmıyor.
İşte tam birinci klasman. Mehmet'ten yine klasik seksenlik oyuncular.
Arkadaşlar Mehmet daha kadrosunu geliştiriyor. Ben ortayım. Yağız güzel kadrosu var. Neymar falan.
Bilmiyorum var. Bakın Rafa kimleri vermiş? Rakip Trabzonspor.
Hamsi.
Şerefsiz.
Oho.
Aga takı, rakibin takımına bak.
En-Nesyri yok.
Kanka sen En-Nesyri mi sorun ediyorsun yoksa rakibin kadrosu mu?
Telefon senin mi? Video çekiyor.
Aga yüz beş şeyi Messi S F'den çıkardı.
Arkadaşlar kadroları böyle.
Kanka bizim de yüz bir Messi'miz var.
Arkadaşlar şu Big Time Ronaldinho'dan beleş ya. Herkes çıkarıyor.
Abi oğlum bize niye çıkmıyor arkadaşlar?
Biz çıkartamıyoruz.
E, futbol ayrımcılık yapıyor. Yani
Evet. Bir de Johan Cruyff Big Time. Eski Big Time.
ben o Ronaldinho'dan yirmi kez açtım kanka, yirmi kez.
Ben de yirmi yirmi.
Bir doksan dokuzluk Grimaldo geldi da yani normal yüzlük gelse okey.
Ben de.
Arkadaşlar yani Hikmet diye arkadaşım var.
on sekiz tane.
Mesela ona şey çıktı. Frank Lampard.
Lampard. Yani direkt kanal, onun kanalın adını da söyleyeyim. Shadow ve Football, ona da abone olmayı unutmayın.
Evet. O genel, e, Hikmet genellikle full e-futbol videoları çekiyor.
Ama yani arkadaşlar ben işte futbol demek Trabzonspor mu Fenerbahçe mi?
Yeni ya.
Bu arada Trabzonlulara selam olsun.
Adamlar yüz beşlik şeyi Lionel'i şey kadro dışı yap. yüz beşlik şey.
Evet arkadaşlar maçımıza başladık.
Harbiden Bismillahirrahmanirrahim.
Evet ben şu an adamlar birazcık Hikmet'in taktiğine yöneliyor adamlar. Aha.
O toplar. Koş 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 koş.
Savunmada oynuyor. Tam en kötü yerden.
Evet. Şu an adam eksiltiyorlar aslında da.
Ben kapmayı deneyeceğim.
Deneyelim. Aha kaptık. Güzel.
Ben senin pasına tüküreyim ya.
Pas.
Mehmet alamıyorum. Oha savunmada başlıyor.
Ya
Morfo evet dikti, indiremedi Hernandez.
Oğlum gerçek.
Arkadaşlar değişik maç oluyor.
Oha adamlar top, top sağ topa sahip olma oranlarına bir baksana çok güzel.
Verdim. Mehmet. Verdim. Vur. Tamam tamam. Helal.
ya.
Tamam, onda sıkıntı yok. Onun nedenini biliyorum. Evet, ben Palmer'la içerideyim. Alırsanız tamam, kaleye oynayabilir. Oo, ben Van Dijk'la dalıyorum, içeri tutun. Aldım.
Yapmayın.
Diktim, uzaklaştırdım. Offside olması lazım. Aldım.
Hakem. Hakem.
Hakem hakem yine şikeci çıktı galiba.
Hakem şu an
Videomuzun kaydı dört dakika kırk üç saniye olmuş. Palmer. Mehmet. Helal.
Mbappe.
Verdim. Lan Rodri neden bacak arasından geçiriyor? Adam bizden değil herhalde. Çok kötü şut çekti. Arkadaşlar orada bence normal şut vuracaktı.
Dünya Kupası
Ata.
Dünya Kupası Mbappe'leri var.
Evet.
Çok güzel ya. Ben olmam.
Arkadaşlar o en iyi Mbappe kartlarından biri bence. En iyi bomba olan Mbappe. yüz altılık. Tamam. Mehmet sen de. Offside. Offside!
Hocam.
Hocam!
Hocam.
Hocam offside ver. Tamam. Hoca offside vermiyor.
Hocam şu an ben, ben oyundan sıkıldım yani soğudum.
Evet arkadaşlar yani offside'ı vermiyor.
Uğraşıyorum ha. Normalde beni biliyor musun? Benim
Oğlum bir topa üç kişi de aldık lan. Hocam!
Şimdi dua et. Şükür.
Evet.
Hocam harbi yeterli.
Aldık.
Pas.
Verdim. Mehmet vur.
Yine girmiyor. Savunmaları adamlar ve hani bilge şey köle alandaki bilge bir tane bilge hayır o Bilgecan dedenin mekanının orada var ya bir tane robot manken böyle sağ sol üstte böyle çocuk da çocuk. Aynısı rakipler öyle.
Hocam.
Ya.
O offside'di ya hocam. Evet, istatistikler böyle. Evet, bizim kadromuzun son hali, adamların kadrosunun son halini göstereceğim size.
Bizi hiç yorulmamış. Bizim oyuncu
Evet, yani bizimkiler çeyrek çeyrek yorulmuş. Arkadaşlar adamların son kadro hali böyle yani gözükmüyor ama sadece şeylerine bakalım değiştirmişler mi? Arkadaşlar e, Cruyff'u bırakmışlar.
Buralarda nasıl yüz bir Salah var?
Oha!
Standart.
Ron Nistelrooy var adamlarda. Okunuşunu bilmiyorum. Ron Nistelrooy diyelim.
Bir şey diyeceğim.
Evet.
Adamlarda
Bilmiyorum ki.
standart.
Evet.
Yedi Salah standart.
Hazır verdim. Arkadaşlar değişik yani. Adamlar offside'ı vermedi mesela.
Adamlara hayvan gibi oynuyor.
Verdim kanata. Oyun kas oyun kasıyor şu an bende. Sizde?
Bende yok.
Ne yapayım?
Oyun
Hadi. Ali ne yapıyor? Ali ne yapıyor?
Oyun dondu bende şu an.
Güzel çalımlar attı. Sonrasında hiçbir şey yapamadım. Orada çevirdim.
Oyun dondu lan. Arkadaşlar ne olduğunu siz gördünüz zaten. Kanka neden offside'dasınız oğlum?
Mehmet de oradaki.
Hayır, sendin Yağız.
Kanka sen seçmişsin.
Sen bir
Seçince zaten Yağız'a geçiyor ya.
Hayır, ben gittim Yağız'a pas verdim. Hiç yapmadı pas.
Hocam! Mehmet! Oğlum adamın önüne neden geçiyor?
Oyun otomatik sokuyor.
Mehmet'ten Mehmet. Pas. İkili. O vurulmaz oradan vurulmaz.
Mehmet.
Sen Roberto Carlos musun sen?
Kanka kalenin etrafından.
Ben denedim denedim.
Oh! Tamam denedin mi? O geçiyordu.
Oğlum! Bizim adamlar birbirimize dalıyor. Kendi oyuncularımıza dalıyor. Ko- Korner.
Hocam.
Hocam! Ya yeter hocadan bıktım. Aha.
Hocam.
Hocam ayağını ikide bir
beş metre çıkar.
Hadi tamam, ona bir şey demeyeceğim. O oyuncusunun güçlülüğüne ba- bağlı da adam benim bacağıma vuruyor. Offside. Offside. Heh.
Tam sonra da bak.
Maç çok sıkıcı geçiyor. Gol atamıyoruz ki.
Ya hocam. Diyecek bir şeyim yok. Topa dalıyorum. Böyle ya, oyunda öyle. Gol sevinci değişik.
Evet arkadaşlar, şu an çok kötü bir mal mağlubiyet yaşıyoruz.
Bir tane daha gol atıp sevinç olsaydı soyarım.
Sinirlendim.
Hiç de hayatınızda yolunuz küfür ederim. Tamam.
Ya hocam aldım topu. Oyunun mu hitbox'ı kötü? Pas.
Lan yanlış tuşa bastım.
Evet arkadaşlar, şu an çok sıkıcı bir maç oluyor.
Bu.
Livakovic. Yenildik galiba. Evet, yenildik.
Ne yapamıyorum? Kamera pişiyorsun ya.
Momentum da olabilir yani adama. Evet, kaleyi açtık. Baksanıza. Aslında kötü oynuyorlardı. Direkt attılar boş kalede. Arkadaşlar bugünlük yani maçımız böyleydi. Değişik bir maç oldu. Hepinize görüşürüz.